Buyurun.
<laughs> Merhaba, ben Melek. Zaten şöyle bir şey var. Schopenhauer evet kendisi cinsiyetçi söylemlerde bulunuyor. Fakat felsefe tarihine baktığımızda cinsiyetçi ve ırkçı söylemlerde bulunmayan filozof sayısı çokça az. Yani en insancıl diye tasvir ettiğimiz Kant dahi, o da böyle kendisi. O yüzden yani ekstra bir şey tabii ki de söyleyemiyorum. Hoş değil ama böyle yani sizin dediğiniz üzerine bir katkı sunmak istedim sadece.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Bu bakımdan tabii filozoflar kendisini savunur, onları okuyup anlayabilirse önemli olan kaynakları doğru anlama çabasıdır. Filozof kendisini savunur elbette. Buyurun hocam.
Çok minik bir şey eklemek isterim buna.
Buyurun hocam.
Şimdi mesela Schopenhauer'ın eserleri çok fazla dilimlendiği için ve o dilimlenmeler de ne kadar dikkat çekerse o kadar çok satar mantığıyla işlediği için bazı şeyler düzgün yansımıyor. Mesela şu Geschlechtsliebe dediği bir bölüm var. Yani ben bunu karşı cinse duyulan aşkın metafiziği olarak çevirdim. İşte aşkın metafiziği, öpüşmenin metafiziği bilmem ne, öyle kitapları yok. Artı bu bölüme girerken Schopenhauer diyor ki orada bir paragraf var. Orada nasıl diyeyim? Çok çok önemli bir paragraf. Şimdi 4. kitapta bu. 4. kitapta ön sözü yazıyor. Ölüm ve ölümün bizim özümüzü yok edemeyeceğine dair bir bölüm var. Çok çok ilginç bir bölüm. Üzerine türün yaşamı, daha Darwin etrafta yokken evrime dair fikirler var burada. Üzerine özelliklerin kalıtımı bölümü var. Yani 40. 41. 43. bölümler var. 44. bölüme geldiğinde diyor ki bundan önceki bölümlerle birlikte okunursa bu bölüm ancak anlaşılır. Fakat bu paragraf, o çok önemli paragraf, çevrilmiyor. Yani şimdi ölüm hakkında, türler hakkında, evrim hakkında konuştuğu yerleri attık. Burası kaldı. Artı orada karşı cinse duyulan aşkın metafiziğinde samimiyetle çevirdim. Gerçekten böyle bir kadın düşmanlığı mı var yoksa dürüst bir filozofun düşünceleri mi var? Ben biraz daha ikinciye yakınım. O ön yargıları tabii tartışmak suretiyle. Sonrasında bir de ekler bölümü koymuş. O ekler bölümü de çok aslında sarsıcı. Hiçbir filozof cesaret etmemiş eşcinsellik. Eski Yunan'da neler oldu? İşte bu Doğu dünyasında Gülistan'daki şiirler, oradaki şiirlerde erkeklerin erkeklere duyduğu aşklar vesaire falan. Kimse bahsedemiyor. Schopenhauer her ne kadar kendi çağının bir düşünürü olarak o bölüm için değerlendirebilsek de samimiyetle anlamaya çalıştığını düşünüyorum. Artı şunlar da var. Tabii bu ne kadar Schopenhauer'ın yanına artı tik atmamıza vesile olur bilmiyorum bu konuda. Şunu söylüyor.
İsteme, o içsel güç babadan geçse bile zihin, akıl anneden geçer çünkü falan filan diye devam ediyor. Yani eğer birazcık diyelim akıllı olduğumuzu iddia ediyorsak Schopenhauer'a göre o anneden gelen özellik. Doğrudur değildir bilmiyorum ama daha sempatik bir okuma mümkün ama dilimlenmiş materyaller bunu sunar mı emin değilim. Ya buralarda şeyi göremeyeceksiniz bu ana eserlerde. Az önce hocam da söyledi, ilginçtir. Bu kitabı yazarken 1818 yani 26 ile 30 yaşı arasında 4 yılda yazıyor. Sağda solda mektupları var. Eğer ölmezsem diyor, müthiş bir iş çıkacak benden diyor. Bu kitabı yazıyor. 30 yaşında bitti. Sonra ölmemeye devam ediyor. <laughs> Yaşı oluyor artık 60'a yakın. Sonra bunu ekliyor. Tamamen bambaşka yaşlı bir adamın esprileri, işte neşesi, umursamazlığıyla bunu yazıyor. Şimdi ama ana metinler bu. Schopenhauer'ı eğer anladım diyecekseniz bunlar. İsterseniz İngilizcesinden, isterseniz Almancasından okuyun, fark etmez. Yani benim çevirilerim diyelim sevmiyorsanız bile ama bunlar. O dilimlenmiş şeyler değil. O dilimlenmiş şeyler hep yanlış yönlendirir.
Tek bir düşüncenin en bütün ve en kısa ifadesi, biri 700 sayfa, diğeri 9 sayfa.
3 sayfa.
En kısa ifade ettiği düşünce bu. Onur hocamız da burada. Şu an Onur hocamızla karşılaşmışken Schopenhauer'le ilgili sorabilirsiniz. Buyurun. Ya da bir öneri istenebilir.
Ya da o zaman soru da yoksa ufaktan kapatabiliriz.
Peki o zaman peki ben kapanışa geçiyorum. Değerli hocamız Sayın Abdullah Onur Aktaş'a davetimizi kabul edip 100. Café-Philo'da bizim yanımızda olduğu için ve isteme ve tasavvur olarak dünyayı bize daha önce iki defa anlatmıştı buradan konuları. Şimdi daha muazzam çünkü çeviriyi tüm yapıtlarıyla tamamladı. Yani ne demek bu? İsteme ve tasavvur olarak dünyanın ikinci cildi sayılan, burada anlaşılmadığını ya da açıklamadığını düşündüğü tüm düşüncelerinde o tek düşünceyi böylece kristalize ve en kısa şekilde bize ifade etti ve bunu filozofu bir tanrı olarak ya da daha üstün bir titan olarak kabul edersek, titanın dilini insan diline çevirdi Onur hocamız. O nedenle kendisini Kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Çevirilerinizin devamını diliyorum ama inanılmaz sıkıcı bir iş bu. Buna nasıl katlanıyorsunuz? Madem onu söyleyerek bitirelim etkinliğimizi.
Ya şöyle, asla yani Schopenhauer çevirirken katlanma duygusu olmadı. Ben 2008'de hani böyle Schopenhauer'ı ilk kez okumaya başladım. Nietzsche anlatır kendi anılarında, bir sahafta orijinaline denk gelince bir şaşırmış. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir konuşma? Bu nasıl bir dil? Benzeri bir şey bana da oldu. Yani 2008'de okurken bu nedir ya bu dedim. Sonra Türkçelerine baktım, tatmin etmedi. 2008'de gitgide çalışırken derinleşmeye başladım. Sonra 2010 gibi kafama yerleşti. Tamam dedim, ben bunu çeviririm herhalde. 2013'te sağa sola yazdım yayın evlerine. Bazıları ya biz zaten yapıyoruz falan dediler de yapamadılar. En son Doğu Batı'ya sordum. Bakarız dediler. Arada işte hayatın gelgitleri gitleri. 2018'e kadar bekledim. Büyük bir yayın evi biz basacağız dediği için. Çünkü ben de çevirmen olarak görmedim. 2018'de dedim ki tamam. Bu kim ne yaparsa yapsın. Yapacağım. Yapmaya başladım. 2 sene sürdü şu. Yani 2 sene derken arkasındaki hikayeyle birlikte. 2020'de bitti. Sonra ben bunu çevirince bitireceğim diyordum. Çünkü birinci cilt Schopenhauer felsefesi aslında budur. Sonra ön sözde adam şey diyor, yeterli temel ilkesinin dörtlü kökünü okumadan buna geçmeyin diyor. İyi dedim, o da artık bizde. Onu çevirdim. Sonra arada bir dinlenme olsun diye, nasıl bir kafaysa o da. Doğadaki isteme üzerine diye bir kitabı var. Kısa sayfaları dedim bunu da bitiririm. Bitmedi, bitmedi. Çok zormuş. Oturdum biyoloji çalıştım. Ama iyi oldu. Yani şeyi gördüm, o Darwin dönemi öncesi Lamarck'lar, oradaki muazzam tartışma. Çünkü canlılık büyük bir soru, felsefi bir soru. Onu görmüş oldum. Uzun zamanımı aldı. Sonra buna başladım. Bu da <laughs> geçen cuma bitti diyeceğim neredeyse, o kadar yakın zaman. Yani Mart ayında mıydı neydi? Mart'ta basıldı. Hikaye böyle ama hiçbir anından sıkılmadım. Her bir anı beni bir yerlere götürdü. Mesela diyelim çeviriyorum. Orada bu Kitab-ı Mukaddes'te, madem buradayız, Kitab-ı Mukaddes'te vaiz bölümü muhteşemdir diyor. Dedim vaiz bölümünü bir okuyayım. Kitab-ı Mukaddes'i açtım, vaiz bölümünü okudum. Aa dedim çok güzel çeviri. Kim çevirmiş yazmıyor. Kitab-ı Mukaddes şirketinden çıkıyordu, yazmıyor. Araştırdım, Ali Ufki Bey 1600'lerde çevirmiş. Ho ho dedim, Ali Ufki kim? İşte bir yerlerden Osmanlı'ya gelmiş, dili öğrenmiş, büyük bir, yani hezarfen, pek çok ilime hakim birisi. Sonra baktım adamın besteleri var. Oturdum işte Ali Ufki Bey'i dinliyorum böyle. <laughs> Yani çeviri yaparken o cümle. Yani şey olmadı hiçbir zaman. Bir görev gibi değil. Bakalım ne olacak? Bir acelecilik tırnak işareti içerisinde var ama bir sükunet de var. Çok yani Büyük bir filozofa dokunmak diyeyim. Hani şöyle bir şey var. Eski Yunan'da şairlere profetes de diyorlar. Yani ulvi olanın sesini duymuş, onu yansıtan insanlar, şairler. Şimdi filozof ve şair benzer güçte gibiler. Yani Platon'un kavgası şairlerle. Hakikatin tahtında oturanlar şairler. Çünkü ulvi olan sözü alıp söyleyen onlar. Ama filozofun o konuma geçmesini istiyor Platon. Şimdi o ikisi arasında bir yerde durursam, filozof benim gözümde gerçekten de bir şey görmüştü. Contemplation, yani mekanın verdiği ilhamla söylüyorum. O templum. Kutsal olanın yoğunlaşması gibi. Tefekkür. Burada o var. Çok çok yüce bir şey olduğunu düşünüyorum. Birinci sınıf, yani birinci eserlerde, filozoflarda. Onu aldığım zaman olabildiğince ben de onu yansıtmak istedim. Yani bir kaynak var. O kaynağı hadi diyelim hayat. Gürül gürül akıyor. Filozof o kaynaktan içmiş, beslenmiş. Tamam. Ben çevirmen olarak neredeyim? Yani filozofa dokunuyorum ama esas yer, dokunmamız gereken yer hayat. Filozof aslında aracı gibi. Yani o da profetes gibi. Hayat oraya dokunmaya çalışıyor. Amaç Schopenhauer'ı öğrenmek değil. Amaç hayata dair anlamlı şeyler düşünmek. Yani filozof bazen iyi bir aracıdır. Dolayısıyla çevirmek de iyiydi. Hiç sıkılmadım. Dahası da gelecek gibi. İşte dünya işleri biraz daha zamanımı alacak gibi ama olsun. Bunlar devam edecek öyle görünüyor.
Evet hocam, çok teşekkürler bu muazzam yapıtı Türkçe'ye kazandırdığınız için. Şimdi biz burada Aziz Vukolos Kilisesi'ndeyiz. Bu bizim için şu an bir inanç yapıtı değil, bir sanat yapıtı olarak bunun içindeyiz. Tabii ki bunu zamanında yapmak için emreden, finanse eden kimseler inanç sahibi sözcüsü mülki amirlerdir ve bu inanç sözcüsü mülki amirlerin yaptırdığı bu tür kiliseler, katedraller, manastırlar onlara göre, onların kardinallerine ve papaya göre onun mimarı insan değil, Tanrı'dır. O nedenle mimarın adı yoktur Hristiyanlıkta. İnanç sözcüleri için mimar, sanatçı yoktur. O İsa'dır sadece. Yapan odur. Yapan diyorum çünkü yaratma terimi filozofa özgüdür. Yani bizlerin katkısıdır o. Şimdi etkinliğimizi burada tekrar açmamak üzere izninizle kapatıyorum. Teşekkürler. Şimdi.